그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Got it all and that's a hundred. 100개 중에 100 내 몫을 원해. Yes, 하지마 어쩔 수 없잖아. I'm right back. 방금 sweater go back. Plain Jane, hashtag don't like me, then tell me how you like that, like that.
Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ailemize katılabilir, bana destek olabilirsiniz. Yakın zamanlarda Jennie hakkında bazı iftiralar ortaya atıldı ve Jennie'nin zorba olduğu söylenildi. Eski bir YG çalışanı olduğunu iddia eden kişi Jennie hakkında bunları söyledi. Merhaba, ben hem bir eski YG çalışanı, hem de Jennie'nin okul arkadaşıyım. Onun hakkında iğrenç olan bir sürü şey biliyorum ve elimde kanıtlar var. Bunları her zaman yayınlamaya çalıştım ama şirket beni sürekli durdurdu ve tehdit etmeye çalıştı. Fakat artık cesaretimi topladım ve polis karakoluna gidip elimdeki kanıtları göstereceğim. Jennie'yi tutuklamalarını isteyeceğim. Jennie'yi savunup korumayı kesin. O Yeni Zelanda'da eğitim gördüğü zamanlarda hep zorbalık yaptı ve ırkçı tavırlar sergiledi. Şimdi ise grup arkadaşı Jisoo'ya patronluk taslayıp kamera arkasında ona şiddet uyguluyor. Elimde görüntüler var ve ben bunları en kısa zamanda yayınlayacağım. Hepiniz Jennie'nin gerçek ve iğrenç yüzünü göreceksiniz. Söylediği şeyler bunlardan ibaretti ve videoları yakın zamanda yayınlayacağını da belirtti. Elinde kanıtlar olduğunu söylemesi ve bunları yakın zamanda yayınlayacağını belirtmesi, ayrıca bu da yetmezmiş gibi karakola da başvuracağını söylemesi bunun gerçek olup olmadığını tartışacağımız bir konuya yer açıyor. Gerçek mi değil mi henüz bir bilgi yok ancak YG bir açıklama yaparsa ve kanıtlar sunulursa, o zaman herkes her şeyi öğrenecek. Ben aslında gerçek olduğuna inanmıyorum. Jennie'nin böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. YG'nin de en kısa sürede yasal işlem başlatması gerekiyor. Tabii bu bir iftira değilse ve gerçekse buna bir şey diyemeyiz. Kanıtlar ortaya sunulduğu zaman her şey ortaya çıkacak dediğim gibi. Ama gerçek değilse ki bunun şirketin gayet bildiğini düşünüyorum. Bunun üzerine bir işlem başlatması gerekiyor. Çünkü bu zamana kadar K-pop sektöründe birçok zorbalık iftirası döndü ve hepsi yalan çıktı. Jennie'nin de böyle bir şey yapmayacağını düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.